Sual. Teyemmüm için su aramanın şartları nelerdir? Teyemmümle namazı kıldıktan sonra suyu görünce namazı iade etmek gerekir mi? Cevap, su aramanın şartı dörttür. 1. Bulunduğu mahal mamurluk ola. 2. Suyun bulunduğu haber verilse. 3. Suyun bulunduğuna, zanlı galibi var ise. 4. Korkulacak mahal değil ise. Bir kimse suyu bulsa, amma suyun bulunduğu mahal, bir milden ziyade ise, teyemmüm caizdir. Bir milden eksik ise ve vakit geçmeyecek ise, teyemmüm etmek caiz değildir. Bir mil, 4000 zera, yani Hanefi mezhebinde 0,48 x 4000 eşittir 1920 metre yoldur. Ve eğer, bir kimse suyu arasa ve bulamayınca teyemmüm edip namazı kıldıktan sonra, suyu görse, namazını iade eder mi, veya etmez mi? Bu, ihtilaflıdır. Esah olan, kılmış olduğu namazı iade etmez. Bir kimse ıslansa amma abdest alacak su bulamasa ve teyemmüm edecek yer dahi bulamasa bir parça çamuru kurutup onunla teyemmüm eder. Birkaç kimse teyemmüm etmiş olsa bunlardan yalnız birisi suyu görse hepsinin teyemmümü bozulur. Ve dahi bir kimse bir miktar su getirse içinizden biriniz abdest alsın dese cümlesinin teyemmümü fasit olur amma cümleniz abdest alınız dese halbuki getirilen su yalnız bir kişiye kifayet etse hepsinin dahi teemmümü sahih olur. İslam Ahlakı kitabı sayfa 237. Kaynak: dinimizislam.com